Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Geldik yaylara.
Evet.
iki bin yirmi üçün Şubat'ında yayları neler bekliyor?
Güzel şeyler bekliyor.
Oh.
Yayları güzel şeyler bekliyor. Yani yay burcu için ben iyi bir sürecin başladığını söyleyebilirim. Çünkü Mars'ın İkizler Burcu'nda artık ileri harekete geçmesi, yaylarda çok büyük o retro, retro sonrası mesela şeye sebebiyet verdi. Bir kısım yaylarda retro bitişi sonrası Ocak ayında müthiş öfke, sorun, gerginlik, çatışma, kavga, dövüş, işlerin yolunda gitmemesi, her türlü gecikme, bunların hepsine sebebiyet verdi. Ayın beşinden itibaren Dupe iyi bir yıldız. Yay burcu için güzel bir kombinasyondur. Yani Yay burcu için aslında üç dokuz kaspını temsil eden bir bölge biliyorsun. O, o kova balık. Orada üç dokuz kaspı üzerinde çalıştığı için seyahat etmek, yolculuk yapmak, yurt dışına gitmek, pasaport değiştirmek, iyi bir eğitime katılmak, eğitimle ilgili konularda bazı şeylerin gündeme gelmesi, bu çok aktif. Bu görünür ama şeyde bir sıkıntı yaratır. Yanında çalışan, eğer yabancı bir çalışan varsa onu işten atar.
Hmm.
Yani yanındaki hizmetçi, bebek bakıcısı, çocuk bakıcısı bunları işten atar. Yani çok ilginç ya. Ayın otuz biri ve Zeynep hocanız bunu yaşadı yani Yay burcu olarak. Vallahi bura yani. Yaşadı yani.
Ona gülüyorum.
Ya ona gülüyorum ben de yani, nasıl yani? Ve Zeynep biliyorsun bunu bile bile yani yaşıyor. Yani kadın cinslik yapıyor, gönderilmesi gerekiyor. Yani dokuzdan altıya geliyor. üç, dokuz, altı. Acayip. Çünkü süper dolunay ya bu. Süper dolunay olduğu için süper dolunayın etkisi aslında buna on gün önceden falan başlıyor. Yani o ayın beşi desek de biz ocağın aslında yirmi sekizi, yirmi dokuzu, otuzu başlıyor ve o ayın beşi desek de yirmisine kadar devam ediyor. Süper, çünkü dünyaya çok yakın ve sıyırıyor. Şimdi <coughs> altı dokuz. altıncı evde sorun var. Birlikte çalıştığı kişiler, birlikte çalıştığı kişiler, yardımcılar, hizmetçiler, e, hizmet aldığı kişilerle ilgili ani sorunlar çıkacak. Fikir ayrılıkları, duygu ayrılıkları, düşünce ayrılıkları, hırsızlıklar, bunlara çok dikkat edin sevgili yay. Ayın dört, beş, altı, yedi, on dört, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi altı, yirmi yedi. Buralarda sorunlar var. Artı baktığımızda astrolojik olarak Uranüs'ün altıncı evde gelmesi, aman dikkat edin, sağlığa da sorun yaratır. Sağlık ve kazalarda. Biraz da beş Aralık doğumlu olanlar ve on beş Aralık doğumlu olanlar, yani iki gün önce ve iki gün sonra sağlığa dikkat etmek ve ani kazalara ayın beşinde ve altısında daha temkinli ve daha dikkatli yaklaşmak zorundalar. Ani kaza yapabilirler. Yani trafikte sorun olabilir, düşebilirler, çarpabilirler, vurabilirler. Bunlara daha dikkatli ve daha temkinli olmamız lazım.
E, bir kısmı çocuklarıyla çok ilgilenecek bu ay. Ayın yedisinden sonra o belirgin olarak görünüyor. Ayın altısı, yedisi, sekizi ilginç. Yeni iş teklifleri, yeni fırsatlar pek çoğumuza gelebiliyor. Ama burcundan burcuna göre değişiyor. Mesela yay için de bu iyi, başak için de iyi, balık için de iyi ama aslan için iyi olmayabiliyor bu kombinasyon. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şey güzel. Venüs ile Neptün dördüncü eve doğru geldi. Şimdi bak dördüncü evde ve Jüpiter beşten geliyor.
Aynen.
Jüpiter bu kısım yaylarda aşk, ilişki, birliktelik, tanınma, bol seyahat, mesela bol tatil imkanı. Nisan sonu Mayıs'a kadar bol seyahat, tatil imkanı. Bazıları yeni aşk ilişkileri yaşayacak. Juno kavuşumu, eşleriyle tanışacaklar. Ayın on ikisi, on üçü, on dördü, on yedisi, on yedisinde tanışır. Ciddi bir evlilik olur ama o. on sekiz yirmi altı böyle böyle güzel günler var. Bir kısmı borsadan da kazanacak, biliyor musun? O beşinci evden gelen gezegen açısı spekülasyondan, kardeşinin yönlendirmesi, çevrenin yönlendirmesiyle ilgili spekülatif gelirlerin artışı ve çocuklarla ilgili de güzel haberlerin gelişi var. Bazılarının çocuklarında ufak tefek sağlık sorunları var ama ayın on biri, on ikisi bunu gösteriyor. Sevgililer günü dediğimiz döngüye geldiğimizde de Venüs ile Neptün'ün kavuşumu aslında aile, aile üyeleri, aileyle ilgili konularda kişilerin ve bireylerin birbirleriyle daha da iyi iletişim kurabilecekleri süreçleri gösteriyor. Sevgiler.